Arkadaşlar merhaba. Hep bütün aşamaları sizle paylaştığım pirinç tarlasındayız yine. Ekim günümüz geldi. Şu anda ekim makinesi dolduruluyor. Birazdan bu tarlayı ekeceğiz. Gördüğünüz gibi daha önceki aşamalarda suyla doldurmuştuk zaten tarlayı. Bütün işlemleri tamamlamıştık. Şimdi de tohumlarımızı artık toprakta buluşturma zamanı geldi. Birlikte bu serüvene ortak olun siz de bize. Evet arkadaşlar, ekim işlemlerine başladık dediğim gibi. Pirinçlerimizi ekiyoruz. Biraz fazla ses var ama size makineyi de nasıl ektiğini de yakından göstermek istedim. Evet, şu şekilde tohumu savurarak suya saçıyor ve pirinçlerimizi ekmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle suyun içinde de görebilirsiniz pirinçleri. Şu taraftan göstereyim. Evet, şimdi bu pirinçler burada artık tohumlar patlayıp kök salarak büyümelerini sürdürüyor olacaklar.
Gördüğünüz gibi şu şekilde. Şimdi bu demir tekerlekli traktörün bu tirlerden geçtikten sonra şöyle bir dezavantajı oluyor. Gördüğünüz gibi tiri bu şekilde yarmış. Kürek hazır burada. Ben de şimdi bu tiri kapatacağım. Burayı çok yaramamış. Burada demek ki toprak tabakası daha kalın. Buraların suyunu muhafaza edebilmek için şimdi bu yarıkları benim kapatmam gerekiyor. Bunları kapatacağım. Sonrasında hani kapata kapata bütün buralardan geçecek çünkü. Buraları kapata kapata gideceğim. Ve ekim işlemi tamamlamış olacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde pirinçlerimizi de artık ekmiş olduk. Yine gelecek videolarda gelişimleriyle ilgili de paylaşımlar yapmaya çalışacağım. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.